Bugün bunu açacağız. Sizlerle başlayacağım. Hadi inşallah iyi bir şey çıkar. Buna çıkar. Ne buna çıkar. İkili kaç ki? 298. Evet. Bir tane açıyorum. Oğlum ne çıktığını göremeyeceğim. Evet. Bok çıktı ya. Of ya. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bunu açmayacağım. Bok çıktı ya. Of ya of. Şansa bak ya. Neyse gibi. Ne? Başla. Başla. Bu arada arkadaşlar Kuzey yayında diyor buradan da yayınızı gel. Yayını kaçırmayın. Arkadaşlar Emir'e iki şey atmıştım. 5-1 yenmiştim tabii. O zaman kayıtta değilmiş. Sokacağım, o zaman kayıtta değilmiş. Kör musun? Kör. Oy, az kalsın ölüyordum ben. Konuşurken ölüyordum. Bakın arkadaşlar duvar içinden geçeceğim. Lan ne oldu az önce orada? Az önce orada ne oldu? Ya. Az önce orada mallık yaptım ben tabi. Gel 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 gel. Hızlı olsun amına koyayım. Hızlı ol, hızlı. Basla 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 basla.
Başla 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 de bıdı başla bıç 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 baba baba başla baba başla baba baba başla baba başla baba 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 başla baba başla. Herkesi tokatlayayım mı arkadaşlar? Oo, başka biri de gelmiş. Arda mı? <laughs> Arda. Gelmeyecektin. Ve de bay bay Arda. <laughs> SP Pro'sunda Arda. Arda öldü bile. Yine SP atacağım mı? Hayır. Atamadım. Ben geçince GG oldum. Nasıl vurdu o bana? Ölüyordu bari. Bunu yumruk atmasaydım keşke. Öldü mü? Ha ha ha. Biz başla. Arda. Arda gelsin. Arda gel hemen, gel Arda. Arda gel artık abi, bir tane partiye gireceğiz sadece. Çok zor değil. Bi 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 bi. Arkadaşlar SP gelsin mi? Arda geldi bu arada, gelmiş. SP gelsin mi arkadaşlar? Ama Arda'ya atacağım SP'yi. SP'yi Arda'ya atacağım tabi. Efe'ye atmayacağım. Hayır ya. Mal mıyım lan ben? İran'da vurduk. Hayır. Oy. Hoppa. Oy, iyi vurdu. Oo, yine iyi vurdu bir tane. Hayır.
Güzel bir kurtarışla kazandım. Son saniye vardı. Bu arada bakayım ne yazmışlar. Evet, canlı yayını bitirmiş bile arkadaşlar. Canlı yayını bitirmiş. Başla. Efe nerede la? Efe gel. Efe gelsin la. Efe gel amına koydu. Efe gelsene amına koydu. Efe gelmiyor. Çıkacak. Mecbur çıkacağım. Başka çaremiz yok. Değil. Lan ne oluyor? Yusuf Boz mu? Ha ha ha. Ne oluyor la, oynasana. La kurtardın az önce Yusuf'u. Amına kodum. Evet. Yusuf'u kurtardı az önce. İyi blokladım ama düşmedi. Çok iyi blokladım bu arada. Hayır, yine düşmedi. Oğlum ne kadar blok istiyorum. Amına koyayım. Yusuf kazandı. Efe'ni orada ittirdim mal gibi. Kendim de öldüm. Arda yok, Efe gelmiş bile. Basla basla yo yo baslama baslama. Arda'yla Yusuf kaldı, gelsin o da. İki oyundan sonra mı kapatayım ya? Başlayın. Arkadaşlar SB gelsin mi?
Biri gitti bile. Oy, Efe gidiyordu. PM. Efe SPM gidiyordu bu arada. Ghost ne yapıyor? Ghost hayır. Oy, güzel bir hareket. O fake attı. Bu arada bu RC ne? RC sunucu mu? Hoppa. Hayır. Fake'ine bak ya. Oğlum bu da kaçıyor. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Kaçıyor. Bot ya bu bot bot. Ghost. Oğlum Ghost şey değil miydi la? Grim Reaper. İsmi söylemiyorum ama. Grim. Grim Reaper. Grim. He işte Grim işte. He Grim. Grim. Grimse bu Grim'e tokatı yapalım. Yaparım tokat. He Grim'e pas atayım mı lan? Grim. Sonra desin ki ne oldu amına koyayım, ben nasıl öldüm? Desin. Neyse yapalım. Hadi yapacağız, yapacağız, yapacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problem. No problem. No problem. Oğlum bana mı fake atıyorsun sen? <gasps> O da nasıl gitmedi? Öldür, öldür hadi. Gitsene amına kodum. Amına kodum git. Ha öldü. Uy. CB yiyordu. Oy. Öldüm ben. Öldüm öldüm. Oğlum niye ölüyor?
Başla artık ya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Of ya arkadaşlar 50 abone olunca canlı yayın açacağım. Bin defa söylüyorum ama abone olmuyorsunuz ya. Niye olmuyorsunuz ya? Niye? Niye olmuyorsunuz? Niye olmuyorsunuz? Niye olmuyorsunuz? Niye olmuyorsunuz? Ne oldu lan? Niye çıktılar? Çıktılar, çıktılar. Niye çıktılar la bunlar? Niye çıktılar ya? Deli miler ya bunlar? Deli galiba bunlar. O kivi keyfi. Severiz severiz. Yok alamadım ya. Severeceğim. Arkadaşlar video kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Hadi. Bye bye.